Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM bu salı yani 6 Mayıs'ta gelecek ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, BİM'de bu hafta kiloluk gıda ürünleri olacak. İlk sırada Vadim yarım yağlı toz peyniri 2 kiloluk paket 349 lira. Tamek domates salçası gelecek 1,5 kilogramlık cam kavanoz 77,50. Özde buğday unu var 5 kilogramlık paketler 81 lira. Marmara Birlik'ten doğal yağlı salamura siyah zeytin 1 kilogramlık cam kavanoz 249 lira. Cem kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin gelecek 1 kilogramlık cam kavanoz yine 139 lira. Özgüllü marka tereyağı 1 kilogramlık paketler 300 lira. Efsane Osmancık pirinç 5 kiloluk paketler 240 lira. Torku dana kangal sucuk 500 gramlık kutu 209 lira. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri var. 1 kilogramlık kutular 199 lira. Sek marka %3 yağlı kaymaksız yoğurt 3 kilogramlık kovalar 119 lira. Banvit'ten de dondurulmuş pilit çıtır lokum 1 kiloluk poşet 199 lira. Kent Boringer karbonat gelecek 1 kiloluk paketler 49,50. Saban kırmızı mercimek 2,5 kiloluk paket 97,50. Saban'dan nohut da olacak yine 2,5 kiloluk paket 125 lira. Pınar açık büfe hindi salam 900 gramlık baton 99 lira. Pınar açık büfe hindi uzun sosis 430 gramlık kutu 75 lira. Yine Banvit'ten dondurulmuş piliç çıtır burger 1 kiloluk paketler 119 lira. Banvit dilimli piliç sucuk 400 gramlık kutu 59,50. Saban köftelik ya da pilavlık bulgur çeşitleri var. 2,5 kiloluk paketler 54,75. Ettat dana döner kebap 450 gramlık dondurulmuş ürün 165 lira. Oba makarna çeşitleri gelecek 500 gramlık seçenekler 11,25. Namet'ten soslu dana misket ya da dana parmak köfte çeşitleri 250 gram her biri 79 lira. Pastavilla lazanya var 500 gramlık 84,50. Dost'tan yarım yağlı yoğurt 5 kiloluk kovalar 159,50.
Tat doğranmış domates 400 gramlık konserve 15 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Tat marka çilek reçeli gelecek 380 gram 34,50. Tat ayva reçeli de var 380 gram 29,50. Hünnap keçi boynuzu özü 470 gramlık kavanoz 79,50. Ferme'den elma sirkesi 500 mililitrelik şişe 26,50. Dardanel'den basmati pilavlı ton balık 160 gramlık 59,50. Besel sızma zeytinyağlı kase margarin 500 gramlık 69,50. Tada yaprak sarma hazır yemek 400 gram 44,50. Tukay sos çeşitleri olacak 330-400 gram arası seçenekler 32,50. Kellogg's Coco Pops Jumbos kahvaltılık gevrek 2 tane 700 gramlık avantajlı paket 115 lira. Kellogg's Special K tam buğday ve pirinç gevreği 400 gramlık seçenekler 79 lira. Kiri'den labne peynir 3 tane 150 gramlık kase 89,50. Eker probiyotik yoğurt var 900 gramlık kova 49,50. Heinz ketçap da gelecek 700 gramlık şişeler 59,50. Şitoğlu %100 nar ekşisi 340 gramlık 64,50. Tat acı sos 100 gramlık cam şişede 29,50. Duru Lival chia tohumu onlu paket 19 lira. Duru Lival keten tohumu da olacak onlu paket yine 14,50. Seven Days kakao kremalı kruvasan 6 tane 40 gram 70 lira. Unlüx'ten pizza tabanı olacak beşli paketler 27,50. Torku %1 yağlı süt 1 litrelik kutu 26,75. Antepsan kaju kreması 200 gramlık kavanoz 85 lira. Cafe Crown kapsül kahve çeşitleri onlu seçenekler 89,50. Golf Bravo Junior portakallı bitter çikolatalı 360 mililitrelik dondurma 200 lira. Keyifçi zarlı kaju 300 gramlık kutu 199 lira. Simbat ay çekirdeği içi 100 gramlık poşet 12 lira. Simbat kabak çekirdeği içi var 70 gramlık 24,50. Keçi boynuzu da olacak 250 gramlık poşetler 51 lira.
Eti Pronot glutensiz portakallı kurabiye gelecek 85 gram 39 lira. Eti glutensiz sütlü çikolata 35 gram 29 lira. Fit Green'den glutensiz kraker çeşitleri var. 40 gramlık paketler 24,50. Ülker paylaşmalık çikolatalı gofret 7'li paket 58 lira. Ülker paylaşmalı beyaz gofret de olacak dörtlü paket 32,50. Nugger sandviç çikolata kaymak 145 mililitrelik 42,50. Cola Turka gazlı içecek 6 tane 200 mililitrelik 75 lira. Juicy karpuz çilek aromalı soğuk çay var. 2,5 litrelik şişeler 39,50. Doritos değiş tokuş mısır cipsi 160 gram 39,50. Ruffles değiş tokuş var yine patates cipsi 39,50. Ülker haşhaş ve baharatlı peynir aromalı kraker üçlü paket 37,50. Patito tuz ve sirke aromalı patates cipsi var 27,50. Lupo kara orman meyve aromalı sandviç kek 182 gramlık paket 49 lira. Ülker Kekstra X Large 70 gram 12 lira. Natimex Antep fıstık kremalı gofret üçlü paket 55 lira. Eti Burçak Hindistan cevizli kremalı yulaflı bisküvi dörtlü paket 49 lira. Dido çilek aromalı gofret 36,5 gram 17,50. Biskolata Stars 81 gram 17,50. Patiswiss portakal kremalı bitter çikolata 99 lira. Protein bar 50 gram 39,50. Haribo ekşi aromalı yumuşak şeker 115 gram 17,50. Yörükoğlu'ndan kakaolu ya da çilekli süt çeşitleri var 180 mililitre 8,75. Yörükoğlu sade süt 180 mililitre 8,75. Dost ayran 2 litrelik 49,50. Orman meyveli kefir 1 litrelik 59,50. Sek ayran 200 mililitre 6,50. Evet arkadaşlar, Bim bu salı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.